Anadolu Gençlik Derneği Denizli Şubesi Helal Kazanç konulu seminer düzenledi. Seminerde ilahiyatçı yazar Halil İbrahim Kabak konuşmacı olarak yer aldı. Anadolu Gençlik Derneği Denizli Şubesi düzenlediği seminerde üyelerini buluşturdu. Helal Kazanç isimli seminere konuşmacı olarak ilahiyatçı yazar Halil İbrahim Kabak katıldı. Seminere AK Parti Denizli Milletvekili Mehmet Yüksel ve Saadet Partisi Denizli İl Başkanı Mehmet Akif Kocamanoğlu da katıldı.
Çıldırdım. Söylenmeyenleri, görünmeyenleri.
Sinevizyon gösterisinin ardından seminerde açılış konuşmasını Anadolu Gençlik Derneği Denizli Şube Başkanı Ahmet Er Yılmaz yaptı.
Şahlanışın.
Muhterem kardeşlerim, Müslümanlar olarak hayatımızın en önemli hususlarından olan helal kazanç konusunu işlemek üzere toplanmış bulunuyoruz. Konuyla alakalı olarak genel merkezimiz tarafından görevlendirilen kıymetli hocamız aramızdalar. Halil İbrahim Kabak Beyefendi, kendilerine de Anadolu Gençlik Derneği olarak ve Denizli olarak hoş geldiniz diyoruz. İnşallah biraz sonra bu konunun önemiyle alakalı sunumlarını hep beraber dinleyeceğiz. Cenab-ı Hak tesirini halk etsin diye dua ediyoruz.
Er Yılmaz'ın konuşmasının ardından Kur'an-ı Kerim okundu.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Konuşmacı ilahiyatçı yazar Halil İbrahim Kabak, helal kazancın önemine dair bilgiler verdi.
Sözlerime bir hadis-i şerifle başlamak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. لَتُنْقَذَنَّ عُرَى الْإِسْلَامِ عُرْوَةً عُرْوَةً. İslam'ın kulpları bir bir kopartılacak, sökülecek, atılacak. İnsanlar İslam'ın kulplarından uzaklaştırılacak. فَكُلَّمَا اِنْتَقَضَتْ عُرْوَةٌ تَشَبَّثَ النَّاسُ بِالَّتِي تَلِيهَا. İnsanlar bir kulpu söktükten sonra diğerini sökmeye, teşebbüs etmeye devam edecekler. Bu kapitalizmin